Selam değerli izleyiciler. Ben Marina Vize Başvuru Merkezi'nden Özge. Türkiye'nin en çok izlenen ve takip edilen vize kanalı Marina Vize Başvuru Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Belçika vizesi hakkında konuşacağız. Vize almak çoğu insan için zor ve stresli bir süreçtir. Başvurular, evrak hazırlama, randevu alma, konsolosluk ziyareti gibi birçok aşama içerir. Bu aşamaların her biri vizenin olumlu sonuçlanması için önemlidir. Marina Vize Başvuru Merkezi olarak vize işlemlerinizi kolaylaştırmak için çalışıyoruz. Uzman ekibimiz vize başvuru sürecinin her aşamasında size destek oluyor. Başvuru formunuzun doldurulması, evraklarınızı hazırlamanız, randevunuzu almanız ve konsolosluk ziyaretinizde yanınızda olmamız gibi konularda size yardımcı oluyoruz. Belçika vizesi almak için Marina Vize Başvuru Merkezi'ne başvuru yaparak bu süreci daha kolay ve stressiz bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Marina Vize Başvuru Merkezi'nin web sitesini ziyaret ederek veya çağrı merkezini arayarak bilgi alın. Randevunuza geldiğinizde evraklarınızı ve başvuru formunuzu Marina Vize Başvuru Merkezi temsilcisine teslim edin. Başvurunuz tamamlandıktan sonra Marina Vize Başvuru Merkezi sizin adınıza konsolosluğa vize başvurusu yapacaktır. Vize başvurunuz sonuçlandığında Marina Vize Başvuru Merkezi'nden size bilgi verilecektir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımızdaki diğer videoları izlemeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.